Teşekkür ederim. Hemen emtia piyasalarına dönelim. Etkisi o tarafta da hissediliyor. Karşımızda Zafer Ergezen, emtia piyasası uzmanı var. Zafer Bey, sizin de geçmiş bayramınız kutlu olsun. Kravatınız buradan gözlerimi alıyor. Hoş geldiniz.
Sağ olun, sizin de bayramınız kutlu olsun. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Ons altın diyelim. 1700 dolar aşağısında gitme olasılığı var mı? 100 baz puan arttırma olasılığı şu anda çok dillendirilmiyor ama 75 baz puan neredeyse %100 ihtimalle artık gerçekçi. Haziran ayında özellikle Fed'in enflasyonu zirve gördü deniliyor. Çünkü petrol fiyatları aşağı geri çekiliyor. Kimine göre, kimine göre henüz daha zirveyi görmedik. Daha çok büyük enflasyon rakamlarını tartışırız diyenler var. Siz bu tartışmanın neresindesiniz?
Aslına bakarsanız bu enflasyon verisinin en yüksek rakam olduğunu iddia edemem. Ama bundan sonraki gelecek rakam belki zirve seviyesi olabilir. Ondan sonra yavaş yavaş geri çekilmeye başlayacaktır. Neden? Tabii ki son gelen enflasyon verisinde Amerika'daki veride en büyük etkinin aslında nelerden olduğunu da gördük. Özellikle enerji tarafında kaynaklı artış olduğu çok aşikar. Bunda da başta petrol, doğalgaz ve elektrik fiyatları geliyor maalesef. Şimdi burada petrol tarafında yavaş geri çekilme başladı. Endüstriyel metallerde geri çekilme yaşandı. Tarım emtialarında geri çekilme yaşandı. Piyasadaki büyümedeki yavaşlama endişeleri nedeniyle piyasada bir miktar fiyatlarda durgunluk var. Bu da önümüzdeki dönemde enflasyon verilerinde artık yavaş yavaş yavaşlamayı göreceğiz gibi gösteriyor bize. Aslında bakarsak enflasyon verilerinin de yansıması, yani fiyatlardaki düşüşün yansıması zaten gecikmeli oluyor. Yani yükselişlerde bir miktar daha kolay fiyatlara yansıyor ama düşüşler o kadar kolay yansımıyor. O yüzden ben enflasyondaki asıl bu düşüşün, emtia fiyatlarındaki düşüşün enflasyona yansımasının Ekim ayından sonra özellikle Kasım ve Aralık'ta da görülebileceğini düşünüyorum. Ama tabii o zamana kadar da daha çok zaman var. O yüzden son gördüğümüz yüksek seviye olduğunu iddia edemem ama yavaş yavaş artık belki bundan sonra, belki bir sonrakinde zirve seviyesi görülmüş olacaktır diye düşünüyorum. Tabii gelen enflasyon verilerinin beklentilerin üzerinde olması bir miktar şaşırtıcıydı. Açıkçası ben de beklentilere paralel bir enflasyon olmasını bekliyordum ama burada petrol fiyatlarını belki bir miktar bozduğunu görüyoruz zaten gelen datada da. Önümüzdeki dönemde dediğim gibi bu en yüksek veri olmayabilir ama sonrasında yavaş yavaş enflasyon verisinin geri çekildiğini göreceğiz ben. Bence en yükseğe çok ya geldik ya da çok yakınız.
Altın neden tam anlamıyla bir can simidi olmuyor enflasyona karşı? Neyi bekliyor?
Aslında altın can simidi olmasını ben bekliyordum. Bir süreden beri de özellikle ons altın tarafının enflasyondan korunma amaçlı güçlü bir Diğer emtialara güçlü olacağını bekliyordum zaten ama bu kadar zayıf kalmasını beklemiyordum. Peki neden ons altın bu kadar zayıf kaldı? Özellikle faiz arttırma endişeleri vardı. 0,75 baz puan artış burada ons altındaki özellikle riskten kaçınan yatırımcıların satışa geçmesini, ons altından para çıkışına yol açmıştı. Fakat asıl en büyük tetikleyen unsur petrol fiyatlarındaki geri çekiliş diyebiliriz. Çünkü petrol fiyatlarındaki geri çekilişle birlikte enflasyondan korunma amaçlı ons altına yatırım yapan yatırımcılar burada bir miktar çekimser kalmaya başladılar. Buradaki endişeler bir miktar azaldı. Çünkü sizin de belirttiğiniz gibi piyasada acaba en yüksek görüldü mü ya da en yüksek tepeleri çok yakın mıyız sorusu sorulmaya başladı. Bu da maalesef faiz arttırımı endişelerin bir miktar daha fazla artmasına ve faiz artışı nedeniyle likidite azalacağı nedeniyle de ons altından kaçışları, para çıkışını bir miktar arttırdığını görüyoruz. Nispeten gene diğer değerli metallere karşı güçlü kalsa bile tabii ki bu zayıf görünüm özellikle petrol fiyatlarındaki düşüşle beraber enflasyonun azalacağı endişelerini de beraberinde getiriyor. Bundan dolayı ons altın tarafında da biraz bir miktar zayıf seyir görüyoruz.
Tabii Çin'de ve tüm dünyada maalesef Covid vakaları artmaya devam ediyor. O tarafta tabii özellikle ilaç firmalarından da CEO'lardan da gelen açıklamalar sanki böyle sonbahara doğru bir kez daha böyle kapamaları konuşacağız. İnşallah olmaz. Tabii böyle bir ortamda petrol fiyatlarında bir arz kaynaklı sıkıntıların olabilme ihtimali aşağı geri çekilme de var Zafer Bey ama hani bir diğer yandan tabii savaş da devam ediyor maalesef. Ne dersiniz? Petrol fiyatlarındaki geri çekilmeyi nasıl okumak gerekir? Tabanı gördük mü yoksa orada daha da dibe gitme olasılığımız var mı? Çok kısa lütfen.
Şimdi burada savaşın etkisi çok net. Hatta bununla ilgili olarak Kuveyt Petrol Şirketi de çalışma yapmıştı. Petrol fiyatları üzerinde 30 dolarlık bir risk primi olduğu bir gerçek. Diğer taraftan özellikle resesyon endişelerindeki artış ki biraz önce yayında siz de konuştunuz. Amerika 2 yıllık tahvillerle 10 yıllık tahviller arasındaki makaslar aldı. Hatta 2 yıllıklar arada negatife dönmüş durumda. Bu da resesyon endişelerinin aslında ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Resesyon demek ekonomik büyümenin yavaşlaması demek. Bu daha düşük talep demek, daha düşük petrol talebi demek. Bu noktada da petrol fiyatlarındaki geri çekmeyi açıkçası ben bekliyordum. Hatta daha da olabilir. Özellikle 99-100 dolar bandının altındaki bir Brent petrol fiyatı aşağıda 87-85 dolar bandının görülme olasılığını güçlendiriyor. Önümüzdeki dönem bugün o yüzden oldukça kritik, enflasyon verisinden sonra bu seviyenin altına indi. Eğer bu seviyelerin altında kalmaya devam ederse, böyle bir haftalık kapanış da görürsek artık 85-87'lere doğru bir petrol fiyatı seyri görebileceğimizi gösteriyor bana diyebilirim. Yani dünyadaki endüstriyel metallerden başlayıp tarım emtialarıyla devam eden bu resesyon fiyatlamasının yavaş yavaş enerji emtialarına da geldiğini görüyoruz. Petrol fiyatlarında başladı. Bir tek yüksekte kalan herhalde doğalgazla elektrik fiyatları şu anda.
Evet, peki bakıldığı zaman Zafer Bey, en iyi ihtimalle tabii şeyi çok konuşuyoruz yani hani Amerika rekor kıracak mı enflasyon vesaire gibi. Şu anda emtia piyasaları açısından en olumlu senaryo ne olabilir sizce? Neyi takip etsin izleyicilerimiz? Yani bakıldığı zaman Fed'in faiz artırdığı bir dönemdeyiz. Resesyon ihtimallerini konuşuyoruz. Bir taraftan da karantina önlemlerini konuşuyoruz. Sonrasında ne olacak? Yani emtiaya yatırım yapmak gerekir mi? Ve özellikle en çok böyle bir dönemde öne çıkacak emtia sizce ne olabilir?
Açıkçası şu ortam içerisinde emtia grubu bir miktar daha zayıf kalacaktır. Yani aslında sadece emtia demeyelim, varlık fiyatları şu an içerisinde zayıf kalacaktır. Satış baskısı olduğunu hissediyoruz çünkü şu anda likidite sizin de birazcık da belirttiğiniz gibi nakde dönmeye başlamış durumda. Yani piyasa nakite dönüyor, riskli varlıklardan risksiz varlıklara doğru gidiyor. Risksiz varlık da şu anda görülen dolar. Dolara doğru gidiyor. O yüzden de genel olarak emtiaların genelinde aşağı yönlü bir trend görüyoruz. Bu trend devam edecektir ama zaman zaman talep kaynaklı, arz talep dengesizliğinden kaynaklı yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Bu da özellikle siz de belirttiniz pandemi kaynaklı yeniden kapanmaların artmasıyla birlikte örneğin pirinç fiyatlamalarında yukarı yönlü fiyatlar görebiliriz. Belki belli başlı emtialarda bu görülebilir ama genel olarak emtialarda trendin yönünü değiştirecek olan şey bir, ekonomik büyümedeki yavaşlamanın aslında o kadar da beklenildiği kadar sert olmaması veya belli bir denge içerisinde, yani yumuşak iniş dediğimiz yumuşak bir yavaşlama genel olarak burada emtialar tarafında belki bu kadar sert fiyatlamaların bir miktar geri toparlanmasına yol açabilir. Ama genel olarak bakacak olursak şu anda işler pek iyi gitmiyor gibi. Özellikle enflasyon verisinin bu kadar yüksek olması merkez bankalarının daha şahin kararlar alabileceğini gösteriyor ki siz de belirttiniz. Şu anda 100 baz puanlar konuşulmaya başlandı. Hafiften hafiften dile getiriliyor. Bu önümüzdeki günlerde bunu daha çok fazla duymaya başlayacağız.
Evet.
O yüzden de enflasyonun belki bir miktar yavaşlamaya başlaması emtialar içerisinde de bir miktar sakinleşmeye ve bir miktar denge bulmaya yol açabilir.
Evet, yani bu kadar yüksek enflasyon ortamında sıkı para politikası uygulayan merkez bankalarına sebep oluyor da bir paranın, fonun nereye gideceği noktasında bir kararsızlığa da sebep oluyor gibi. Zafer Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza kıymetli yorumlarınız için. <clears throat> Emtia üreticisi Kanada'da 100 baz puan faiz artırdığını hatırlatalım. Reklamları izleyelim.